Dünyanın kabusu haline gelen koronavirüs salgınında can kayıpları 720 bine dayandı. Amerika'nın Los Angeles şehrinde virüsün yayılmasını durdurmak için görülmemiş bir yol seçildi.
Los Angeles şehri artan vakalar için yeni bir karar aldı. Önlemleri ihlal eden partileri düzenleyen evlerin su ve elektriklerinin kesileceğini açıkladı. Dünya Covid-19'un yayılmasını önlemeye çalışırken can kayıpları 720 bine yaklaştı. 19 milyon 350 bin kişi virüse yakalandı. 12 milyon 400 bin hasta da iyileşmeyi başardı. Amerika Birleşik Devletleri salgında halen dünyada en kötü durumda olan ülke. Son 24 saat içinde 1176 kişi daha yaşamını yitirdi. Can kayıpları 162 bini aştı. Başkan Trump ise şaşırtıcı bir iddia ortaya attı. Geliştirilmeye çalışan korona aşısının 3 Kasım'daki seçimler öncesi piyasaya çıkabileceğini öne sürdü. Los Angeles şehrinde belediye gençlerin evlerde parti düzenleyerek virüsü yayması üzerine sıra dışı bir yola başvurdu. Önlemleri ihlal ederek büyük partiler düzenleyenlerin evlerinin su ve elektriklerini keseceğini duyurdu. Belçika'da kıyı şehri olan Ostend'de de bir plajın işletmecisi virüse karşı yeni bir uygulamayı devreye soktu. Plajda sosyal mesafeye uyulması için rezervasyon almaya başladı. Normalleşme sonrası Asya'da tedbirlerin gevşetilmesiyle salgın hız kazandı. Japonya'da vaka artışı yeni bir rekor kırdı. Ülkede son 24 saat içinde 1597 vaka tespit edildi. Hong Kong Özerk Yönetimi de hastalığa yakalananların artması üzerine 2 hafta içinde herkese ücretsiz test yapılacağını açıkladı.